We have 22 question. Bir fonksiyon sorusu gibi duruyor. A B'ye eşit değilmiş. Uuu, karma karışık. F içinde ax artı b. It is so complex, complicated. F eksi 1'i soruyor. Şimdi f eksi 1'i sormak demek arkadaşlar, benim şurasının minus 1, eksi 1 olmasını istiyor. Peki ben bunun eksi 1 olması için x yerine ne koymalıyım acaba? In order to see here minus 1, which x value makes this minus 1? So ax plus b over bx plus a equals to minus 1. In order to find x, I write this equation. Şimdi çarpalım. Ax artı b eşittir eksi bx eksi a. Neler oluyor? Buraya alalım. Ax artı bx eşittir eksi a eksi b. Güzel. O zaman ne yapıyorum? Eksi parantezinde x parantezinde a artı b eşittir eksi parantezinde a artı b. Çok güzel. So bye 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 bye, x equals to minus 1. Okay. Eğer x yerine eksi 1 yazarsam ben burada eksi 1 görebilirmişim. O zaman ne oldu? Sorum şu oldu. F eksi 1 koy yerine eksi 1'i. 1 eksi 1. Bakın şeylerde çift kuvvetlerde artı 1, tek kuvvetlerde de eksi 1 olacak. Artı 1, eksi 1 diye gidiyor. Ta ki nereye kadar? Bakın en son bir eksi birim var. Değil mi? En son şu şekilde yakalarsam, evet, buradan yakaladım. Now this and this plus 1 plus 4. Bunların hepsi 0, 0, 0. Şuralarda gidiyor. 1 ve 4 kalıyor. Demek ki benim f eksi 1'im 5'e equals to 5 oluyor. Evet.